Aşktan gözüm kör olmuştu. Ona o kadar bağlanmıştım ki kaybetme korkusu kalbime işlemişti. Bu sevgiyi kendime kafeste bir hayat haline getirmiştim farkında olmadan. O ise elimde tutmaya çalıştıkça avucumdan kayan bir balık gibiydi. Ve sonunda on yaşındayken annemi bir kazada kaybettim. Bu olaydan sonra babam artık memlekette yaşayacak gücü kendinde bulamadı. Bu yüzden babam, küçük kız kardeşim ve ağabeyimle birlikte İstanbul'a taşındık. O zamanlar annesizliğin bana ne kadar zarar vereceğini tam anlayamıyordum. Ama babam anneme delicesine aşık olduğu için onun ölümüyle adeta yıkıldı. Babam artık bizi tek başına büyütemeyeceğini fark etti. Bu yüzden hep birlikte İstanbul'a halamın yanına gitmeye karar verdi. Halam babamdan yirmi yaş büyüktü ve adeta annesi gibiydi. Hiç evlenmemişti ve maddi durumu da oldukça iyiydi. Bizim geleceğimizi duyduğunda çok sevindi. Bizi karşılamaya hazırdı. Hiç kimse bir annenin yerini dolduramaz. Ama halam Meryem o kadar iyi bir kadındı ki yaşına rağmen moralini yüksek tutmaya ve bize sahip çıkmaya çalıştı. Babam kimseye yük olmak istemediği için hemen bir iş buldu. Çalıştığı yerde gece bekçisi de arandığını söyledi. Bu nedenle geceleri orada kalmaya başladı, bizi de halama emanet etti. İşte o zaman anladım ki annemin ölümü bizi yalnız bırakmıştı. Çünkü babamın bizi büyütecek gücü kalmamıştı. Ama ben kendi içimde bir söz vermiştim. Her ne olursa olsun güçlü görünmeliydim. Ağabeyim Emre'yi örnek alıyordum. Küçük yaştan itibaren insanların yanında bir maske takmayı öğrendim. Başlarda babam hafta sonları bizi ziyarete gelirdi. İstanbul'a taşınalı üç ay olmuştu ve bu süre zarfında halam bize çok iyi baktı. Özellikle küçük kız kardeşim Elif annemizi çok özlüyordu. Halam Elif'i çeşitli kurslara gönderdi. Maddi durumu iyi olduğu için hiçbir şeyden kaçınmadı. Beni de bir süre futbol kursuna gönderdi ama müziğe ilgim daha fazlaydı. Bu yüzden beni keman kursuna yazdırdı. İçimde hep bir keşke vardı. Keşke babam da yanımızda olsaydı. Ama o, annemin ardından adeta yok oldu. İlk başta her şey yolundaydı. Hatta bir yıl boyunca her şey iyi gitti. Ama sonra babam tamamen kayboldu. Ne adresini ne de telefon numarasını biliyorduk. Son görüşmemizden bir ay geçmişti. Elif babamı çok özlüyordu. Biz, halam ve hatta ağabeyim Emre bile bu durumdan çok etkilenmiştik. Bir süre sonra babam tekrar ortaya çıktı ama artık çok farklıydı. Gözlerinden belliydi ki iyi değildi ve bazı ilaçlar kullanıyordu. Halam onu bir merkeze yatırmaya çalıştı. Bağımlılıklarından kurtulup hayata dönmesi için elinden geleni yaptı. Ama babamın yaşamak gibi bir derdi kalmamış gibiydi. İçten içe kendi kendini tüketiyordu. Sonra bir daha kayboldu. Altı ay sonra tekrar geldi, sadece halamdan para istemeye. O sırada ben ortaokula yeni başlamıştım ama yaşadıklarımdan dolayı yaşımdan çok daha olgundum.
Babamı o gün son kez gördüm. Ondan sonra ne bir haber geldi ne de izini bulabildik. Geceleri yatmadan önce hep şu soruyu düşünüyordum. Acaba babam hala yaşıyor mu? Eğer yaşamıyorsa onu nerede ve nasıl toprağa verdiler? Bu olaydan sonra ben ve Elif yeniden büyük bir darbe aldık. Ama toparlanmamızda en büyük pay halam Meryem'indi. O her zaman yanımızdaydı. Halam hem Emre'ye hem bana hem de Elif'e kol kanat gerdi. Emre üniversite sınavına girdi ve en iyi okullardan birini kazandı. Ben de onu örnek alarak hem keman eğitimime devam ettim hem de güzel bir üniversite kazandım. Sanat dünyasına adım attım. En büyük kaygım Elif'ti ama halam onunla da özel olarak ilgileniyordu. Her ne kadar anne babamızdan yoksun büyümüş olsak da halam bizim hem annemiz hem babamız olmuştu. Yine de çocuklukta aldığımız yaraların izi kolay silinmedi. Ama hayata umutla bakabiliyor olmamız bile bizim için yeterliydi. Zaman geçti. Hepimiz büyüdük. Artık her birimizin hayalleri, hedefleri vardı. Emre yirmi dört yaşındaydı. Bir gün halama gelip bir kıza aşık olduğunu söyledi. Ailemiz oldukça dindardı. Namazlarımızı vaktinde kılardık. Elif başörtülüydü. Halam çok iyi kalpli biriydi ama bu konularda çok netti. Emre'nin böyle açıkça konuşmasına şaşırdı. Halama göre bir insan sevgiye ihtiyaç duyduğunda evlilik düşünmeliydi. Yoksa duyguların peşinden gitmek hayal kırıklığıyla sonuçlanırdı. Halam Emre'ye açıkça dedi ki, evlilikten önce seninle bu kadar rahat olan bir kız bu aileye uygun değil. Emre gerçekten o kıza aşıktı. Ben onunla yaşıt olduğum için onu anlayabiliyordum. Ama bizim aile yapımız farklıydı. Halam bazen bana, sanki senin toprağın Emre'ninkinden farklı derdi. O benim büyük abim olsa da davranış olarak daha çocuk gibiydi. Bu yüzden Emre, halamın kafasından neler geçtiğini fark etmişti. O gün büyük bir cesaretle aşkından bahsetti ama halam sert bir şekilde karşılık verdi. Ben her zaman Emre'ye en çok değeri verirdim. Ona hep, bizim kimseden başka kimsemiz yok. Bu yüzden birbirimize sahip çıkmalıyız derdim. Emre beni onaylardı ama içten içe başka şeyler düşündüğünü de bilirdim. Ben hiçbir zaman Emre'nin düşüncelerine müdahale etmezdim. Hep ona değer verdiğimi, onun benim için sadece bir abi değil, aynı zamanda en kıymetli insanlardan biri olduğunu hissettirmeye çalışırdım. Başkalarının hakkımızda ne düşündüğü umurumda bile değildi. Ama yine de Emre'nin aklında başka şeyler vardı. Sanıyordu ki halam Meryem'in net tepkisi benim onunla ilgili konuşmamdan kaynaklanıyor. Halbuki ben sadece biraz daha anlayışlı olunması gerektiğini söylemiştim. Artık insanlar birbirini tanımadan evlenmiyor. Bu tür tanışmalar kötü bir şey değil demiştim. Ama bu sözler halamı ikna etmedi. Halam kararlıydı. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum, sizinle ilgili hayallerim var. Sizi kimsenin oyuncağı yapmam, dedi.
O sözler beni derinden etkiledi. O gün Emre ile üniversiteye birlikte gidiyorduk. Konuşmalarından hala o kızla görüştüğünü anlıyordum. Bir gün Emre bana içini döktü. O kızın tek suçu benimle arkadaş olması. Belki giyimi bizim aileye uygun değil ama çok düzgün bir insan dedi. Haklıydı ama biliyorduk ki halam sözünü geri almazdı. O bize yıllarca emek vermişti ve biz onun kararlarına saygı duymak zorundaydık. Emre'nin iç dünyası darmadağındı. Yanında olmaya çalıştım ama aramıza bir duvar örmüştü. Sanki gerçek bir kardeş gibi konuşmamıza izin vermiyordu. Yine de onun için elimden geleni yapmaya devam ettim. Halamla bir kez daha gizlice konuşup ikna etmeye çalıştım ama yine de hayır cevabını aldım. Kız ise evlenmek için acele ediyordu. Emre'yi bekleyemedi. Sonunda onu terk etti. Ve bu olay Emre'yi tamamen değiştirdi. Artık başka birine dönüşmüştü. Bu olayın üzerinden neredeyse altı ay geçmişti. Bu sırada Elif üniversiteye girmeye hazırlanıyordu. Halam, onun spor alanında çok yetenekli olduğunu bildiği için yurt dışına göndermek istiyordu. Biz de karşı çıkmadık çünkü Elif'in branşı Türkiye'de fazla gelişmemişti. Emre'nin hala morali bozuktu. Ben ise kendimi üniversiteye vermiştim. Orada bir gün şan sınıfının önünden geçerken içeriden çok güzel bir ses duydum. O an sesin sahibini görmeden aşık oldum. Kapının önünde bekledim. Öğrenciler teker teker çıkarken ilk çocuğa sordum, o şarkı söyleyen kimdi? O da pencere kenarındaki kızı gösterdi. Kız çok güzeldi. Giyimi de oldukça sade ve düzgündü. Bir an gözümü ondan alamadım. O da bakışımı fark etmiş olacak ki başını çevirip bana baktı. Bu, bir kıza karşı kalbimin ilk kez bu kadar hızlı çarptığı andı. O an kararımı verdim. Gidip onunla konuştum. Adını Funda olarak söyledi. Ben de kendimi Sefer olarak tanıttım. Sesinden çok etkilenmiştim ve bunu ona da söyledim. Funda utangaç bir şekilde başını eğdi. Bu hareketi onun farklı biri olduğunu gösteriyordu. O gün okulun bahçesinde biraz sohbet ettik. Konu hep üniversiteydi ama onun konuşma tarzı o kadar içtendi ki saatlerce onu dinleyebilirdim. O gün telefonlarımızı paylaştık ve aramızda bir bağ oluştu. Ama ben Emre'nin yaşadıklarını bildiğimden aynı duruma düşmek istemiyordum. Bu yüzden birkaç gün sonra konuyu halama açmaya karar verdim. Funda'nın bir fotoğrafını gösterdim ama nasıl tanıştığımızı anlatmadım. Hatta küçük bir yalan söyledim. Bugün tanıştım, ciddi düşünüyorum dedim. Halam bana her zaman daha farklı yaklaşırdı. Bu yüzden sözlerime inandı. Aynı gece Funda'yla konuştum. Ailemle seni istemeye gelmek istiyoruz dedim. O da memnuniyetle kabul etti. Herkes bu haberden mutlu olmuş gibiydi. Herkes dışında. Emre bu haberi duyduğunda biraz huzursuz oldu.
Sefer, siz önceden tanışıyor muydunuz diye sordu. Ben de şüphe uyandırmayacak şekilde cevap verdim. Dört kişi birlikte Funda'nın ailesine gittik. Ailesi oldukça modern ve kibar insanlardı. Bizden farklı olarak daha açık görüşlüydüler. Funda başörtüsü takmıyordu ama bu konu hakkında onunla önceden konuşmuştum. Ben nasıl giyinilmesi gerektiğini bilen bir eş isterdim. Çünkü ben öyle bir ailede büyümüştüm. Bu konuda benim için denge çok önemliydi. O dönem Funda, baştan konuştuğumuz konularda hiçbir itiraz etmedi. Halam da onu beğenince her şey hızla ilerledi ve biz nişanlandık. Nişan dönemi benim için çok kıymetliydi. Funda hem saygılıydı hem de kendi sınırlarına dikkat eden biriydi. Hiçbir zaman sözümü çiğnemedi. Bu da beni evlilik konusunda daha çok cesaretlendirdi. Yaklaşık altı ay boyunca ev aradım. Funda da çeyizini tamamlamaya çalıştı. Sonunda küçük bir düğün yaptık ve birlikte kendi evimize taşındık. Halamın yardımıyla onun evine yakın bir yerde ev tuttuk. Evlendikten kısa süre sonra Elif de yurt dışına gitti ve bu haber uzun zaman sonra beni mutlu eden en güzel gelişmeydi. Elif gittikten sonra herkes Emre ile aramızın daha da yakınlaşacağını bekliyordu. Ben de istiyordum. Artık evliydim. Aramızdaki kırgınlık Funda'nın yanında belli olmasını istiyordum. Ama Emre'nin davranışları biraz değişmişti. Funda'yla çok samimi davranıyordu. Başlarda bu yakınlıktan rahatsız değildim. Ama zamanla bazı bakışlar, bazı sözler içimi rahatsız etmeye başladı. O benim ağabeyimdi. Bu yüzden aklıma kötü bir şey getirmek istemiyordum. Fakat her şey düşündüğümüz gibi olmuyordu. Evliliğimizin ilk yılı çok huzurluydu. Ama sonra Funda değişmeye başladı. Önceden koyduğu sınırları artık umursamıyordu. Kendi ailesinde daha özgür yetiştiğini, böyle giyinmeye alışkın olduğunu söylüyordu. Başta Funda'nın kıyafetleri rahatsız edici değildi ama evlendikten sonra tarzı tamamen değişti. Benim için bu konu çok önemliydi çünkü ailem böyle değerlerle beni yetiştirmişti. Bir gün halamın evine misafirliğe gitmiştik. Her ay birkaç gece halamda kalırdık ama o sefer ne kadar söylesem de Funda'nın kıyafetleri uygun değildi. Dar pantolon, kısa tişört. Halam bile şaşırmıştı. Emre'nin bakışları ise beni iyice huzursuz ediyordu. Ne kadar kafama takmamaya çalışsam da içten içe kıskançlık ve kuşku karışımı bir hisle boğuluyordum. Sonuçta Emre de zamanında bir kıza aşık olmuştu ve aşkı yarım kalmıştı. O da bir insandı. Funda ile açık açık konuştum. Sonunda kıyafetlerine dikkat etmeye başladı. Ama Emre'nin imalı sözleri bitmiyordu. Bir gün hep birlikte otururken Emre halama dönüp şöyle dedi. Sen bana yıllar önce aşkımı yaşama fırsatı vermedin. Belki o zaman hayatım başka olurdu. Ardından bana baktı ve ekledi. Ama şimdi Sefer'in eşi nasıl da özgür giyiniyor, kimse de bir şey demiyor.
Bu laf beni yıktı. Demek ki Emre hala Funda'dan etkileniyordu. Ama ona bir şey diyemezdim. Bu dünyada elimde kalan tek ailemdiler. Ama Funda'nın tutumu da hoşuma gitmiyordu. Çünkü biz bu konuları en başta konuşmuştuk. O gece Funda ile ciddi şekilde konuştum. Özellikle ailemin yanında daha dikkatli olmasını rica ettim. Her şey yine yolundaydı. Ta ki bir akraba düğününe gidene kadar. Funda'ya önceden uygun giyinmesini söylemiştim ama yine beni dinlemedi. Düğün karma karışıktı. Emre'nin bakışları tüm gece üzerimizdeydi. O gün Funda'yla çok büyük kavga ettik. Düğünden erken çıktık. Ona açık açık uyardım. Bu böyle devam ederse ayrılık bile söz konusu olabilir dedim. Bir yandan da Emre'nin bu tutumunu anlamıyordum. Karar verdim. Onunla yüzleşecektim. Ertesi gün halamın evine gittim. Emre işten gelince onu bekledim. Geldiğinde yüzümdeki öfkeyi fark etti. Yanıma oturdu, ne olduğunu sordu. Ona en açık haliyle söyledim. Sen karıma göz koyuyorsun. Emre önce dona kaldı, sonra kendini toparladı. Sen ağabeyinle böyle mi konuşuyorsun, dedi. O sırada halam da geldi. Emre birden içindekileri dökmeye başladı. Ben, sen Funda ile evlendiğinden beri bir kez bile göz göze gelmedim. Sırf seni sinir etmek için öyle davrandım. Halam yüzünden zamanında sustum, sevdiğim kızı kaybettim. Ama şimdi senin eşin ne isterse giyiyor, kimse bir şey demiyor. Halam ve ben donup kaldık. Belki de gerçekten Emre'ye haksızlık etmiştik. O günden sonra Emre bizden uzaklaştı. Bu durum beni çok etkiledi. Halama gittim ve ondan o kızın ailesinin numarasını istedim. Emre'nin zamanında sevdiği kızın adı Negar'dı. Negar'la konuştum. O da hala evlenmemişti. Başkasına gönül verememişti. Herkesi ikna ettim. Emre istemese de onun için kız istemeye gittik. Şaşkındı, ne diyeceğini bilemedi. Ama ben fark ettim ki halam hep bana daha çok kıymet vermişti ve Emre'ye haksızlık yapmıştım. Sonunda Emre de evlendi. Ailedeki hava değişti. Biz yine çocukluk günlerimize döndük. Negar da kabul etti. Halamın büyük evinde yaşamaya başladılar. Şimdi o olayın üstünden dört yıl geçti. Hepimizin hayatı yoluna girdi. Tek içimde kalan şey annemin yokluğu ve babamın akıbeti. Hala yaşıyor mu bilmiyorum. Ama bir gün dönerse ya da bir izine rastlarsak, belki içimde kalan son boşluk da dolar. Şimdi Emre'nin bebeğini bekliyoruz. Amca olacağım. Hayatımda hissedeceğim en güzel şey bu olabilir.